Biz topraklarımız için, havamız için, suyumuz için bir mücadeleye çıktık. 5 senedir bu işi mücadelesini sürdürüyoruz. Biz biber gazı da yedik, jop da yedik. 80 yaşında, 90 yaşında koca karıların yüzünü biber gazı da yedi, jop da yedi. Biz niçin çaba gösterdik? Biz doğamız kirlenmesin, doğamız yok olmasın, çamlarımız yok olmasın, topraklarımızı oynamasın. Bak sen şu yeşilliği görüyor musun? Şu, bak bu bahçeyi, bu toprakla doluyor. Biz bir avuç toprağımızı korumak için mücadele yaptık. Ama biz her darbeyi yedik. Her şeyi yani şey ettiler yani. Ayıp değil mi, yazık değil mi? Yapmasınlar. Gelsinler doğamızı serbest bıraksınlar. Bizim doğamızdan ellerini ayaklarını çeksinler. Kömür diye bir şey yok. Enerji her yerden üretilir. Enerji Özger planı da var. Güneş enerjisi de var. Enerji her yerde yönetiliyor ama topraklarımızı her yerde bulamıyoruz. Bir avuç toprak alamıyoruz. Çünkü bir avuç toprak almaya gücümüz yok. Yani biz toprağımızı, havamızı, suyumuzu vermek istemiyoruz kızım. Bu kadar konuşuyorum.